Kısa pantolon, paslı çakı, dizde kabuk bağlamış yara. Kısa çakı, paslı pantolon, gözde yarası kalmış kabuk. Nazlan, sitem et, kırıl bana. Beni geç vakit tek başıma suya yolla.
Just to be
Bahçede yüzünü öteye çevir. Güle hayret ediyormuş gibi yap.
just to
Gülümseyerek konuş da başkalarıyla, somurt avluda sadece ikimiz kalınca. Kızıp en evecen adımlarınla üst kata çık. En sevdiğim çiçeğin saksısı kaysın elinden. Derinleşsin ben içerledikçe ruhundaki sakarlık.
pain.
Yamru bastın. İş değildi hake çakılmak bayırdan. Dağ sıra dağdı. Hangi haşin beldeden yol veresi. Gece hep süzüldü yukarıdan lakayt kekeşan.
Can I say
Altımda hep beni yutmaya çağladı nehir. Yetişir hecelemen, sök beni bir kere. En zoruma gideni yap, hengame getir. Çel beni, tökezlet, tuttur çitlere.
to convey
Ahla istida edecek ahval değil.
what is blind
Kim bana kıymazsan bilebilir, dünya dedikleri samut küp.
and see
Acılar tınladıkça bende hep seni seslendirir.
what is dead when we